Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde sizlerle birlikte sözcükte anlam soru çözümünü yapacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangilerinde kesmek sözcüğü aynı anlamda kullanılmıştır? Birinci cümleye bakıyorum. Yeni aldığı bıçakla etleri güzelce kesti derken etleri bölümlere ayırdı, dilimledi anlamında kullanılmıştır. İkinci cümle, bu ilaç babamın baş ağrısını bir anda kesti. Ağrının ortadan bir anda kalktığı anlamında kullanılmıştır. Üçüncü cümle, yemekten önce ekmeği dilim dilim kesti derken de yine ekmeği dilimleyerek bölümlere ayırdı anlamında kullanılmıştır. Dördüncü cümlede ise kaza olunca trafik polisi yolu kesti. Yani yolu kapattı anlamında kesmek sözcüğü kullanılmıştır. O zaman birinci ve üçüncü cümlelerde kesmek sözcüğü aynı anlamda kullanılmıştır. Cevabımız B olarak karşımıza çıktı. Diğer sorumuza bakalım. Düz sözcüğü numaralanmış cümlelerin hangisinde yalın, sade, süssüz anlamında kullanılmıştır? Birinci cümle, düz bir kumaştan kendisine etek dikmişti. Buradaki düz kelimesi kumaşın desensiz olduğunu, süssüz olduğunu, sade olduğunu gösterir. İkinci cümleye bakalım. Yazar hikayeyi düz bir anlatımla kaleme almış. Buradaki düzlükten kasıt yalın, sade ve süssüz bir anlatım olduğuyla ilgilidir. Üçüncü cümleye bakalım. Düz bir tahta parçasına adını kazımıştı. Düz bir tahta parçası derken de buradaki düz kelimesi e, tahtanın herhangi bir oyuntusu, çıkıntısı olmadığı anlamını cümleye katmıştır. Dördüncü cümleye gelelim. Öğretmen defterimize düz bir çizgi çizmemizi istedi derken düz bir doğru şeklinde çizgi çizmemizi istedi anlamı katmıştır. O zaman cevabımız ne olarak karşımıza çıktı? B şıkkı olarak çıktı. Üçüncü soru. Kuyruk sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıra beklemek için ard arda durarak, durarak oluşturulan dizi anlamında kullanılmıştır? A'ya bakıyoruz. Pide kuyruğunda beklemek bile ayrı bir zevkti derken e, pide kuyruğunda bir sıra bekliyoruz değil mi? Cevabımız zaten çıktı. Bakalım diğer cümlelerde hangi anlamda kullanılmış? Kendisi yetmezmiş gibi bir de kardeşini kuyruk yapıp getirmiş. Buradaki kuyruk kardeşini peşine taktığı anlamında kullanılmış. C'ye bakalım. Uçak kalkmadan önce kuyruğunda bir arıza tespit edildi. Uçağın bir bölümü, arka kısmı kastedilmiş kuyruk denilerek. D cümlesine bakalım. Kuyruğu kapıya sıkışan kedi acı içinde yardım bekledi derken de burada kedinin e, vücudunun bir uzantısı anlamında kullanılmıştır. Yani cevabımız A şıkkı.
Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi terim anlamıyla kullanılmamıştır? Terim anlam neydi? Sanat, bilim, spor, meslek dalları, ders içerikleriyle alakalı kavramları karşılayan kelimelerdi. A şıkkına bakalım. Öğretmenimiz tahtaya iki tane açı çizdi. Açı kelimesi bu cümlede matematik dersiyle alakalı bir kavramı karşıladığı için terim anlamda kullanılmıştır. B şıkkına bakalım. Kurallarına dikkat edilmeden yazılan bir kompozisyon eksik kalır. Burada da kompozisyon kelimesi edebiyatla alakalı bir kavramı karşıladığı için bu da terim anlamlıdır. C şıkkında mızıkçılık yapanı oyunumuzdan mutlaka çıkarırdık derken burada oyun e, genel bir oyun kavramı anlamında kullanılmıştır. Ama terim anlamlı değildir. Tiyatroda, tiyatrodaki oyun anlamında kullanılsaydı terim anlamıyla kullanılmış olurdu. Ama burada öyle bir kullanım söz konusu değil. O yüzden cevabımız C. Ama biz D şıkkına da bakalım. Nota bilgisi olmadan bir müzik aleti çalmak zordur. Nota da burada müzikle alakalı bir kavramı karşıladığı için terim anlam olarak kullanılmıştır. Cevabımız C. beşe baktık. Aşağıdakilerin hangisinde atmak sözcüğünün cümlede kazandığı anlamla ayraç içinde verilen anlam uyuşmamaktadır? A. Olayla alakam olmamasına rağmen bütün suçu bana attılar. Yapılmış kötü bir işi birine yüklemek anlamında kullanılmış mı? Evet, doğru. B. Ben buluşacağımız yeri ve saati bildirmek için mesaj atarım. Yani mesajı gönderirim, yollarım. Doğru. C. Sahneye çıkan seyircileri güvenlik görevlileri zorla attı. Kovmak, dışarıya çıkarmak. Evet. D'ye baktık, yapamadığı soruları attı ama tutturamadı. Yalan veya abartılı söz söylemek. Burada yapamadığı soruları atmak ne demektir? Kafasından uydurdu demektir. Ama parantez içinde verilen e, anlamla uyuşmamaktadır. Bu yüzden cevabımız D olarak karşımıza çıktı. Altıncı soru, yanmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamda kullanılmıştır? Mecaz anlam neydi bir hatırlayalım. Mecaz anlam kelimenin gerçek anlamından uzaklaşarak kazandığı yeni anlamdı. A şıkkına bakalım. Yanan ağaçların yerine fidanlar dikildi. Burada gerçek anlamıyla kullanılmıştır. B şıkkı, dikkatsizliğinden az daha bütün ev yanacaktı. Burada da yine gerçek anlamında kullanılmıştır. C. Verdiğim sözü tutamazsam işte o zaman yandım. Burada yanmak gerçek anlamıyla kullanılmış olabilir mi? Hayır. Gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazanmıştır. Bu yüzden burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Cevabımız C olarak çıktı. Ama D şıkkına da bakalım. Sobadaki kömürler yanmayınca bir türlü ısınamadık. Bu da yine gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Cevabımız C.
yedi. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi terim anlamlı değildir? A. Yere düşen sapsarı sonbahar yaprakları bile beni neşelendiriyor. Şimdi buradaki yaprak genel olarak kullanılmıştır. Bildiğimiz yaprak biyoloji dersiyle alakalı olarak cümle içerisinde kullanılmadığı için terim anlamlı değildir. Ama biz yine diğer şıklara da bakalım. Rakip takım centilmenlik yaparak topu taca attı. Buradaki taç kelimesi e, futbolla alakalı bir kavramı karşıladığı için terim anlamlıdır. C'ye bakalım. Köprü hareketini öğrenmek güreşçilere esneklik kazandırıyor. Buradaki köprü hareketi de sporla alakalı bir kavramı karşılar. Bu yüzden terim anlamlıdır. D şıkkı, suflör hastalanıp gelmeyince çalışmaları ertelemek zorunda kaldık. Suflör de tiyatroyla alakalı bir kelimeyi karşıladığı için yine terim anlamlıdır. Yani cevabımız A şıkkı olarak karşımıza çıktı. Sekizinci soru. Zayıf sözcüğü numaralanmış cümlelerin hangisinde görevini yapacak yeterli gücü olmayan anlamında kullanılmıştır? Bize bir şeyler öğretmeye çalışıyor ama konu hakkındaki bilgisi çok zayıf. Yani burada e, konu hakkındaki bilgisinin yeterli olmadığını, bilgisinin yeterli gelmediğini e, söylemek istiyor. Zayıf kelimesi bu anlamda kullanılmış. İkiye bakalım. Zayıf bir orduyla yola çıktığı için başarılı olamadı. Buradaki zayıf ordu, yani e, görevini yapacak yeterli gücü olmay- olmayan anlamında kullanılmamış mıdır? Evet, bu anlamda kullanılmıştır. Zayıf bir ordu. Ordunun görevi nedir? Savaşta başarılı olmaktır. Yani savaştaki bu görevini yerine getiremeyecek, yeterli gücü olmayacak bir şekilde karşımıza çıkmış. Üçüncü cümleye bakalım. Yaşadığı felaketler zayıf ruhunda derin yaralar açmıştı. Zayıf ruhu yani psikolojik olarak, psikolojik anlamda e, alt seviyelerde e, ince anlamında kullanılmıştır. Bu yüzden e, bu da değil. Tabii ki uzun boylu, zayıf ve genç bir doktordu derken buradaki zayıf kelimesi de yine e, vücut olarak, yani fiziksel olarak kullanılmıştır. O yüzden cevabımız hangisi olarak karşımıza çıktı? B şıkkı olarak karşımıza çıktı. Dokuzuncu sorudayız. Saymak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde hesaba katmak, dikkate almak anlamında kullanılmıştır? Terbiyeli bir çocuktu, büyüklerini hep sayardı. Buradaki anlamı yani büyüklerine saygı gösterirdi.
B şıkkı tahtaya kalktı ve bildiklerini tek tek saydı. Yani aklında olanları diline döktü anlamında kullanılmış. C şıkkına bakalım. Daha önce ödediğimiz taksitleri saymamışlar. Burada dikkate almamışlar, hesaba katmamışlar anlamı vardır. Biz yine de D'ye bakalım. Küçük kardeşi birden yüze kadar çok güzel saydı. Burada yine sayı saymak anlamında kullanılmış ama cevabım C şıkkıydı. onuncu sorudayız. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi, hangisi mecaz anlamda kullanılmamıştır? Bakalım. Kırılan dişini az daha yutuyordu. Buradaki e, yutmak hangi anlamda kullanılmış? Yediğim bir şeyi yutkunma anlamına gelecek şekilde cümle içerisinde kullanılmış. B şıkkına bakalım. Bu topraklardan bereket fışkırıyor derken normalde fışkırmak nedir? Ee, bir anda e, içeride olan bir şeyin dışarı aniden fırlaması durumudur. Ama bereket fışkırması gerçek anlamından uzaklaşarak e, yeni bir anlam kazanmış. Yani mecaz anlam katmıştır cümleye. C şıkkına bakalım. Bu yolculuk size nereden esti? Esmek normalde rüzgarın esmesi durumudur. Ama e, bu yolculuğun size nereden esti cümlesinden e, kastettiği esti kelimesi nedir? Nereden aklınıza geldi anlamında kullanılmıştır. Yine gerçek anlamından uzaklaşmış, mecaz anlam kazanmıştır. D şıkkı boş gözlerle etrafı bir süre seyretti. Boş kelimesine bakalım. Normalde boş nedir? Dolu olmayan anlamındadır. Ama burada boş gözlerle etrafı bir süre seyretmek derken anlamsızca e, anlamı cümleye katmıştır. Yani yine gerçek anlamdan uzaklaşarak mecaz olmuştur. Cevabımız o zaman hangi şıktaymış? A şıkkı olarak karşımıza çıktı. Bu dersimizde bu kadardı sevgili öğrenciler. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.